Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmediye hoş geldiniz. Haftanın ilk gününde yine yoğun bir ekonomi gündemi var. E, piyasalar Merkez Bankası ne karar verecek diye onu bekliyorlar ama küresel piyasalara da baktığımızda Merkez Bankası faiz haftası denilebilir. E, çünkü e, F E D, İngiltere, Japonya ve Rusya hepsi e, faiz kararlarını bu hafta açıklayacaklar. Biz de hepsini konuşacağız. B E S Yönetim Kurulu Başkanı Murat Sururi Özbülbül de karşımızda. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar Ebru, nasılsın?
İyiyim, siz de iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Ankara soğuk, İstanbul nasıl?
Burası da çok soğuk. Ama ekonomi sıcak gibi görünüyor.
Ekonomi sıcak, gündem sıcak.
Gerçekten. Evet evet, bu hafta özellikle bayağı hareketli geçecek gibi. Ee, çarşamba günü F E D var. F E D'yi de soracağım ama öncelikle bizimkisi de çok merak ediliyor. Ee, piyasalar Merkez Bankası'nın yine pas geçmesini bekliyor. Commerzbank'tan da bir açıklama geldi. O da politika faizini sabit bırakacaklarını söylüyor. Ama diğer taraftan yani e, yükselteceği yönünde de çok fazla açıklama var. E, siz ne dersiniz? Ne yapacaklar Perşembe günü?
Bir kere e, bu kararı Merkez Bankası'ndan beklemeleri yanlış. Yani yanlış yere bakıyorlar. Kararı saraydan verecekler, tek bir kişi verecek. E, onun ne karar verebileceğini de iktisadi parametrelerle tahmin etmek mümkün değil. Daha evvel de söylemiştim, o bir kehanet meselesi. Yani Tayyip Bey sabah kalkar, e, o gün canı ne istiyorsa arar Merkez Bankası'nı, Şahap oğlum indirim faizleri der diyebilir. Şahap bırakın böyle kalsın biraz daha bekleyin der diyebilir. Ya da ya olmuyor böyle arkadaşlar, yükseltin faizleri der diyebilir. Şimdi bunu ne sen ne ben ne başkası ne iktisat bilen biri bilmiyor. Tayyip Bey'in kendisi biliyor mu ondan da çok emin değilim.
Evet.
Dolayısıyla burada yapılan tahminlerin hepsi yani ne diyeyim boş beleş tahminler.
O zaman şöyle yapalım mı?
Dolayısıyla
Ne yaparlarsa ne olur üzerinden gidelim mi?
heh,
Hani nasıl olsa ne karar vereceklerini bilmediğimize göre.
şimdi enflasyon yüzde yetmişlerdeyken e, bu da TÜİK verileriyle, yani bu ay çok yüksek bir enflasyon gelecek Mart ayında. E, enflasyon bu kadar yüksekken e, faizler yüzde on dörtten diyelim ki bin baz puan artış yapsa yüzde yirmi dörde çıkarsa ne fayda? Yani neredeyse gerçek enflasyonun TÜİK rakamlarına göre üçte biri, ENAG rakamlarına göre e, neredeyse işte beşte altıda bir kadar bir faizin bir anlamı yok. E zaten Nebati Bey söylemişti gözleri ışıl ışıl yanarak biz politika faizini önemsizleştirdik diye. E doğru, politika faizi önemsizleşti. Yani şimdi bu kadar negatifken e, negatifin biraz orasında biraz burasında olması fark etmez. Ha, pozitif faiz vermeye geçeceklerse o ciddi bir iştir. E, o zaman süper bir artış yapmaları lazım. Yani e, şöyle söyleyeyim, Merkez Bankası para politika faizini yüzde altmış, yüzde yetmişe çıkarmaları lazım ki şok bir etki olsun.
Enflasyon seviyesine çıkarmalı.
Bunu yapabilirler mi? Hiç sanmıyorum. Yapmaya niyetleri var mı? Onu da sanmıyorum. Bunu böyle yapmaları gerektiğinin farkındalar mı? Onu da sanmıyorum. Yani e, ya ellemeyelim, şu anda on beşi çok zorlamıyor. on dört bandındayız. Böyle gidelim diyebilirler. Böyle giderse işte on dördün bir çıt üstünde eğer F E D e, beklenildiği gibi bir sürpriz yapmadan faiz artışı yaparsa işte yirmi beş baz puan gibi falan, belki maksimum elli baz puan, kur bir müddet daha on beş civarında dalgalanır.
Hı hı.
Ama bir müddet daha. Faiz indirimine giderlerse yirmiye fırlar. Yani üç tane olasılıkta ne olacağını söyledik.
Evet.
Öf, şimdi zaten bir
Murat Bey, ama bir taraftan da şey söylüyorlar, özür dilerim sözünüzü kestim ama şimdi kur korumalı mevduatında ilk hesapların vade tarihi de yaklaştı ya. Hani o yüzden e, faizi arttırarak dövizin aşağıya çekileceğini, hani dolayısıyla ona göre bir para ödeneceğini de hesaplayanlar var böyle açıklamalarda.
yani onu yapmaya çalışabilirler ama e, faizi arttırdıkları zaman bir e, o yönde çekim olur mu ondan çok emin değilim. Çünkü Türkiye'nin müthiş miktarda dövize ihtiyacı var. Şimdi bu savaş sebebiyle e, Türkiye'nin ihracatının azalacağı, sıkıntıya düşeceği, ihracatının e, azalırken ithalatının pahalanacağı, yazında beklenen miktarda e, turist gelmeyeceği açık.
Hı hı.
Yani savaş bugün bitse bile e, dünya, gelişmiş dünya, yani Amerika, Japonya, Avrupa Birliği Rusya'ya yaptırımları kaldırmayacaklar. Çünkü Rusya'nın saldırganlığı cezalandırılacak. Yani bu iş Putin rejimi devrilene kadar da böyle devam edecek. Yani yeni bir soğuk savaşa girdik. Bu soğuk savaşın sıcak aşamaları olacaktır ama e, özellikle iktisadi alanda soğuk savaş devam edecektir. Ne zaman ki Rusya'da e, demokratik bir rejim kurulur, işte başka topraklarda gözü olmadığına insanları ikna eder, o zaman gelişmiş dünya Rusya ile tekrar barışır. Yani şu anda Rusya e, biraz amiyane tabir olacak ama küresel sistemden şutlandı. Yani ben yakın tarihte de böyle bir şutlama görmedim. Düşünebiliyor musun? İsviçre bile yaptırım uyguluyor adamlar. Dolayısıyla Ruslar Türkiye'ye gelmek isteseler bile gelecek paraları olmayacak.
Evet.
Türkiye Rusya'ya mal satmak istese bile Rusların alacak paraları olmayacak. E, muhtemelen Türkiye'de yaptırım uygulamaya zorlanacak. Yani dün açıklanan, Amerika'dan açıklanan şey, herhangi bir ülkenin Rusya yaptırımlarına delmesine veya muaf kalmasına, buna iştirak etmemesine izin vermeyeceğiz diyor. Yani karşına şöyle bir tablo çıkacak.
Evet.
Arkadaş sen ya Rusya'ya yaptırım uygularsın ya biz sana da yaptırım uygularız. Çin bile yaptırımlara iştirak etmek zorunda kalabilir, direnemeyebilir. Yani küresel sistemden şutlanmak Çin'in de işine gelmeyecektir. Türkiye'nin zaten böyle bir gücü yok.
Evet.
E, o yüzden e, Yani her şey, sadece faizli olayları açıklamak mümkün değil Ebru.
Evet, zaten onlar başımıza gelse gerçekten beş bin altı bin baz bile yükseltseler yine de normale dönmeyecek hiçbir şey demek.
Yani şöyle düşün, faiz her sorunu çözebilseydi zaten bu sorunlara düşmezdik.
Evet.
Böyle borçlanmazdık, böyle dövize sıkışmazdık. Dolayısıyla faiz her sorunu çözmez. Faiz ince ayardır. Bizim asıl sorunumuz üretememek. Bunu cumartesi günkü videoda da anlatmıştık.
Evet.
Ee, sorun üretememek. Yani tükettiğimizden azını üretebiliyoruz veya ürettiğimizden fazlasını tüketiyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? E, ithalatla karşılıyoruz. İthalatı nasıl yapıyoruz? Borç olarak yapıyoruz. E, borca ihtiyacımız var. Borcu neyle oluyor? İşte dövizle alıyoruz. Kimse Türk lirasıyla para vermiyor. O yüzden böyle ince ayar işte faizdi falan filan bu işler geçici ve pansuman tedavilerdir. Türkiye'nin yapısal değişiklikler yapmadan e, ekonomisini çağdaş uygarlık seviyesindeki diğer ülkelerle rekabet edebilir hale getirmeden bu sorunları çözemez. Yani bizim e, buradaki tespit, ben yapısal sorunları tespit edip söylüyorum. Yani döviz üç gün inmiş, iki gün çıkmış, beş gün aşağıda olmuş, dört gün yukarıda olmuş, bunların hepsi geçici göstergeler. Bunun kalıcı olarak değişmesi, stabilite kazanabilmesi için Türkiye'nin üreten bir ülke olması lazım.
Evet.
Ama üreten bir ülke olmak öyle lafla peynir gemisi yürümüyor Ebru.
Evet.
Üreten ekonomi olmak bilgi işidir. Bir emek işidir, bir çaba işidir, bir akıllı politikalar işidir. Öyle e, boş hayallerle olmaz.
Evet. Peki siz bunları söyledikten sonra ben yine geçici bir şey sormak istiyorum size ama <laughs> altın ve petrol fiyatları da biraz geriledi. Bunun için ne söyleyeceksiniz diyecektim.
Ee, bir kere şu ortaya çıktı, yani Rusya'dan dolayı bir petrol arzındaki sıkıntının dünyada büyük bir kriz yaratmayacağı ortaya çıktı. Biraz onun rahatlaması var. Ee, diğer ülkeler bu açığı kapatacaklarını söylediler. Ee, biraz belki bu bir iki gündür işte hem Putin'in hem Zelenski'nin açıklamalarından bu kriz çözülebilir mi acaba rahatlaması var. Bir de tabii Fed'in faiz arttıracağını söylemesi. Fed faiz arttırınca dolar değerlenecek. Dolar değerlenince emtianın değeri biraz gevşeyecek ama bunlar da satın alınmış beklentiler. Yani e, bir de çok kısa dönemli hareketler bunlar.
Hı hı.
Netice itibariyle ben Fed'in faiz arttırımında ve varlık al-, e, alımlarını azaltmada çok hızlı davranabileceğini düşünmüyorum. Bir resesyon riskini göze alamazlar.
O yüzden yani petrol fiyatlarının bu seviyelerde kalacağını, daha yavaş yavaş yukarıya çıkacağını, savaş derinleşir, yaptırımlar ağırlaşır, başka yerlere sirayet ederse tabii çok daha başka rakamlara, yani böyle iki yüz üç yüz rakamlara gidebilir.
Hı hı.
Ama onları şimdiden bilmemiz mümkün değil. Ama altın sevi altın pardon altın seviyesini buldu gibi görünüyor.
Diyelim,
Yani altın faiz arttırımını tolere etti. Belki işte bir ilk ağızda biraz olumsuz tepki verebilir ama bu seviyelerden çok değişeceğini düşünmüyorum.
diyelim noktayı koyalım o zaman bugün. Ben çok teşekkür ediyorum size. Hem size hem de bizi izleyen izleyicilerimize. Yarın görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.